Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte toybox açacağım. Ben dayanamadım ve paketini açtım. Böyle sakızı çıktı. İçi boş mu lan? Boş gibi duruyor arkadaşlar ya. Şimdi açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bu ne ya? Bu ne sizce? Hemen bakalım. Aa, bu da ne? Bu neymiş? Bu buna takılıyor herhalde. Bakayım. Evet, bu buraya takılıyor. Burayı boyuyormuşuz herhalde, bilmiyorum. Takalım. Takamadım. Neden takılmıyor? Taktım. Ee, şimdi bu böyle ne oldu? Ne yapacağım ben şimdi böyle? Neyse, oyuncak durur da. Yani saçma bir şey oldu arkadaşlar. Bu ne ya? Ya ben bunu hiç beğenmedim. Keşke başka bir şey çıksaydı. Neyse arkadaşlar. Kaderimiz böyleymiş. Böyle bir şey çıktı. Kanadı çıkmış yine. Böyle bir şey çıktı işte. Kelebekmiş bu. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.